Azap. Kim oğlum o? Hoy. Kim oğlum o? Hoy. Yapma, yapma. Kim oğlum o? Hırı. Azap. Hırsız. Hırsız. Kim o? Hı. Azap. Haydi oğlum benim. Kim o? Hı. Haydi oğlum. Merhaba arkadaşlar. Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Vay abi be. Şimdi aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Senin burada Baba Azap'la bir fotoğrafın vardı.
Evet.
Hatta galiba uzun bir sürede profil resmi olarak kullandın onu.
WhatsApp'ta hepsini kullandık ya.
Evet. Fatih abi Azap'ı çok ayrı seven abilerimizden bir tanesiydi. Şimdi de niye vay dedim. Şimdi de yanında küçük Azap. Yani Azap, yani küçük Azap işte. Azap, oğlu Azap, oğul Azap.
Küçük azap da kalmadı. Azap artık. Küçük azap değil.
Evet. Oğul Azap var yanında. Burada da senin buradan güzel bir fotoğraflarını alıp sana göndereceğim abi. Ayağına sağlık tekrardan. Hoş geldin, sefa getirdin.
Sağ olasın kardeşim. Hoş bulduk kardeşim.
Ankara'dan geldi.
Tamam.
Sabah kalktı. Gerçekten Azap sevgisi çok fazla. Hemen dedi çiftliğe gidelim. Küçük Azap'ı dedi görelim. Akşam zaten konuştuk arkadaşlar.
Küçük azabın küçük azaplığı kalmamış. Büyümüş artık.
<laughs> Pardon. Ağız alışkanlığı abi.
Azap artık.
Gel bakalım şöyle gidelim. Akşam zaten konuştuk.
Gel azap gel. Gel.
Fatih abi, ben, babam aynı fikirdeyiz. Oraya bas abi. Heh. Öyle yapma. Tamam gel gel. Aynı fikirdeyiz. Azat arkadaşlar küçük Azap'ı bastırabilir.
Olur.
Çünkü çok namussuz bir köpek Azat. Gel Azat. Hadi gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel bak. Bak nasıl strese girdi. Bugün var ya arkadaşlar arabayı atıp buraya getirene kadar yani böyle sanki sumo güreşçisini böyle zapt ediyorum yani o şekilde.
Gel. Gel.
Oğlum yapma bak şu huylarını bırak artık.
Gel. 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 Gel.
Abi ver bana.
Gelecek gelecek.
Hadi Azat. Hadi gel. Hadi Azat.
Gel.
Gel. Ha, mama bağladı bak. Oğlum gel hadi gel. Azap hadi gel. Bak.
Psikolojisi bozuk ya.
Ya arkadaş nasıl yapacağız seni ya? Koca adam oldun ya.
Gelir gelir.
Heh.
Gel.
Tamam hadi gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel.
Gel. Köye bir dakika abi şöyle yapalım. Köye
Gel.
Aa.
Gel.
Abi şey yap ha. Sağlam tut.
Aha.
Köye Azat getirmemizin sebebi arkadaşlar Azat orada baskılıyor ya. Yani bunu fark ettim.
Gel.
Yani tamam oynuyor. Bazen oynuyorlar, şey yapıyorlar ama bak.
Maşallah bak bu arada küçük Azap'ıma bayağı büyümüş.
Bayağı bir gelişmiş bayağı.
Yani bu ne olacak arkadaşlar zamanla. Oo, tamam tamam tamam.
Gel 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 gel. Gel.
Tamam. Oo, çıkarmasın aman aman. Tamam.
Bırakma bırakma. Gel.
Evet, küçük Azap'ın agresif tavırları.
Gel.
Maşallah sana oğlum be. Sen babanın olsun oğlum.
Gel. Kaplan mıydı?
Kaplan. Şimdi baskılıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani Azat köpek köpeği tanır derler ya. Azat pis bir köpek. Yani küçük Azap'ı çocukluğundan beri bastırıyordu.
Arkası önü yok ya.
Ben farkındayım. Yani çünkü biz belki görmüyoruz ama Azat onu çocukluğundan beri bir şekilde bastırıyor. Şimdi bizim küçük Azap'ı götürmemizin nedeni işte köyde yaramazlık yapıyor. Bakın işte böyle adama gitme huyları var. İşte biraz böyle hafiften bulaşkanlık da var.
Var.
Ondan sonra yani özgüvenini kaybetmesin. Yani bunu babam bile söyledi. Normalde en çok babam karşı çıkardı. Yani babam bile dedi ki getir dedi, o çok güzel davara gidiyor. Bir de kurt sıkıntısı var biliyorsunuz. Hayt aslanım benim be. Fatih abi biliyor musun çok büyüyecek daha. Çok genişleyecek oğlum.
Daha genişleyecek aynen. Kafa mafa da patlamaya başlamış zaten.
Önemli bir köpek biliyorsunuz. Baba Azap'ın oğlu. Babasına çok benziyor. Yani burada nasıl yapacağız? Sabah davara gidecek abi.
Hı.
İşte Kanas, Zao.
Yakışır da var, yakışıyor da.
Ha, bir de Azap gidecek arkadaşlar. Akşam geldiği zaman bağlayacağız. Yani bir denememiz lazım. Yani iki tarafta sıkıntı. Yani köyde de sıkıntı yaşanıyor. Aşağıda da sıkıntı yaşanıyor. Geçen videoda söylemiştim.
Her taraf her taraf.
Yani Azat'ı da bağlamak istemiyorum sürekli. Sürekli küçük Azap'ı zaten içeri koymak imkansız.
Ne arabaya biniyor. Ne.
Ya bugün arabaya nasıl bindirdik abi?
Bilmiyor aksi ya. Babası gibi değil.
O huyları çekmemiş. Gel bakalım haydi Azap.
Hiç hiç hiç.
Haydi paşam benim. Küçük Azap. Lan gene al işte bak küçük Azap diyorum.
He?
Azap.
Bitti. Küçüktü mü kaldı artık bitti.
Yadigar o. Hadi gel bakalım. Huyların iyi değil ya. Senin ben tipini yiyeyim. Eşek sıpası. Bu huylar iyi değil abi.
Hiç iyi değil hiç.
Yani bu niye böyle bir bak. Kaplanı gördü bak. Bir başladı bu olay. Öyle devam ediyor. Bak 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 bak.
Bir dikelsin de. Gel.
İşte Kaplan muhtarımızın.
Kaplan kimin köpeğiydi?
İşte burada dur abi. Dur, dur, dur. Burada olaylar yaşanmasın ama Küçük Azat da dediğim gibi çiftlikte aşağıda Azat tarafından baskılanır.
Tamam.
Azat ezerse yani arkadaşlar tamam Azat 10 numara çok kuvvetli babasının oğlu ama Azat da babasının oğlu.
Azat tabii deli manyak ya.
Deli manyağın teki abi. Bununla neler yaşadığımızı bir Allah biliyor bir biz biliyoruz. O yüzden mantıklı olanı yaptık.
Senin fıstık ha. <laughs> Senin fıstık fıstık.
Fıstık mı? Ya abi ne yapalım biliyor musun? Biz videoyu bitirelim.
Onu aynen videoyu bitir, sen onu direkt çiftliğe.
Bu fıstığı, mıstığı, şunu bunu hepsini götürelim.
Sen onu çiftliğe götür. Başına bela alacak.
Ya bak ya. Vallahi.
Kapat videoyu, kapat.
Ya fıstık çok yaramaz ya.
Sen al onu al. Şu kaplanı sal, kaplanı sal.
Azap. Kaplan geliyor. Aman abi şey yap da. Hem bir yandan da alışsınlar.
Uğur sen kaplanı çek.
Tamam tamam tamam. Tamam. Gel. Tamam gel. Evet abi. Ha, Allah alışsınlar. Alışsınlar. Sıkıntı yaşamayalım. Zaten şu bölgede bir geveze köpek. Aa bak geveze. Abi geveze bak. Sabahtan beri sustu mu? Susmadı abi. Sabahtan beri böyle.
Şşş, gel.
Hey hey.
Şşş, şşş.
Gel tamam gel. Gel. Gel tamam hadi.
Hop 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 hop.
Hadi yürü gel. Fıstık gel. Gel kızım. Aferin benim kızım. Gel benim kızım hadi.
Gel yakala.
Hadi götürelim abi gel.
Gel gel.
Gel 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 gel. Gel fıstık gel.
Gel Azat, gel Azat, gel Azat, gel.
Sen beni var ya bitirdin kızım, bitirdin.
Gel Azat, gel, gel, gel. Gel oğlum, gel.
Yani seni sevmesem var ya vereceğim yani.
Gel.
Sen beni bitirdin ya.
Gel oğlum, gel.
Bırak şu huylarını ya. Hadi gel oğlum hadi.
Bunu sen götür. Kamerayı şeye kapat da.
Haydi. Haydi. Hadi gel. Bırak şu huylarını artık ya. Hadi gel. Gel Azat. Gel. Oğlum ya arkadaş abi bunu ne yapacağım ben ya?
Bak, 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 bak.
Hadi gel. Bak oraya taktı bak.
Gel.
Kaplana bakıyor. Gel Allah şimdi bunu oraya götürene kadar var ya.
Gel, gel oğlum, gel, gel.
Zulüm olur bize. Tamam oğlum tamam.
Allah Allah.
Oğlum.
Aha.
Lan gel buraya.
Şşş.
Azap buraya gel. Abi tasmayı getir abi. Kaçtı kaçtı. Şişt. Gel.
Fıstık.
Gel tamam gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel buraya. Yapacağız dakika bir mevzu patladı abi. Yani bir kere şimdi onlara da yok ya böyle olmaz abi.
Vallahi ben burada köpek ısırdı da herkesin köpeği açıkken senin köpeğin ağlıyor.
Ben artık yani gerçekten
Hiç kimse dıngırdamayacak kimse. Kimse dıngırdamayacak.
ya biz her sene aynı ya ben neyse abi ben en sonunda
Böyle bir kanun var mı ya? Senin köpeğin var, benim köpeğim açık olacak.
Şimdi dakika bir, gol bir arkadaşlar.
Ondan sonra böyle
Geldiler, tasmayı sıyırdı. Gitti oraya daldı. Yani bizim davar şimdi zaten
Tamam mı?
buradan geliyor.
Kulaktan.
Buradan gelirken de köpekler geliyor. Oradaki köpekler hav hav hav. Geveze köpek ortalığı zaten karıştırıyor. Ne yapalım? Buradan mı gelelim? Ya arkadaş ben aynı şeyleri gerçekten artık şey olmaya başladım ya. Yani bilmiyorum. Bu olmaz burada.
Olmaz, imkansız, onu götür. O hayatta durmaz. O azap gibi aynı.
Bu şekilde olmayacak. Yani aşağıda. Neyse bir dur bakalım. Hele bir babam gelsin abi. Artık babamla karar veririz.
Davara gider gelirse sağa sola bulaşması olur. Yoksa havaya fişek diye götürecek.
Yok. Biz yani mantıklı bir iş yapmayacağız. Çünkü Zalo boşta.
Boşta. Kanas boş.
Kanas boşta. Üç erkek ne yapacak? Mutlaka gidecekler.
Zaten meraklı.
O tarafı sıkıştıracaklar. Bu tarafı sıkıştıracaklar. Aşağı gidecekler. Yukarı kaçacaklar. Her davar geldiğinde küçük azapı tutayım de buraya getireyim desen. Demin gördün neler yaptın abi. Şuradan şuraya getirene kadar. Ya nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Artık Azat'la devam. Öyle görünüyor. Yani bugün deneme yanılma yöntemiyle yaptık. Daha zaten ipteyken bile şey yapıyordu, rahat durmuyordu.
Durmuyor, durmuyor. Sonra
Bir sıyrıldı gitti hemen kavgaya tutuştular. Neyse, herkese iyi günler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu konuyla ilgili ne yapacağımıza karar vereceğiz. Sizlere de söyleyeceğiz. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.